Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, şehadetlerinin 12. yılında Mavi Marmara şehitleri ve Şehit Ali Haydar Bengi'yi rahmetle anıyoruz. Yıl 2010. Mavi Marmara gemisi bombalar altındaki Mescid-i Aksa'yı, abluka altındaki Gazze'yi korumak üzere savaşan Filistinli kardeşlerinin yanında olabilmek, bir nebze acılarını dindirmek için kardeşlik, özgürlük, kurtuluş, yardımlaşma ve dayanışma amacıyla yoluna çıkmıştı. Ve dünyada Nuh'un gemisinden sonra yeniden kurtuluşun sembolü bir gemi olmuştu. Mavi Marmara'da Amerika'dan, Avrupa'dan, Afrika ve Asya'dan birçok farklı dinden, ırktan ve düşünceden bir araya Mavi Marmara uluslararası sularda seyrine devam ederken dünyanın gözlerini kapattığı Filistin katliamlarının bir benzerini yaşadı. Bu anlamda dünyada büyük bir yankı uyandırdı. Her gün televizyonlarda izlediğimiz kardeş bizim başımıza gelince gemi içinde ve dışında olan dünyanın her bölgesinden bir araya gelmiş insanlar Filistinlilerle aynı duyguları yaşamıştı. 10 yardım gönüllüsünün şehit edildiği, onlarcasının yaralandığı, alıkonulduğu, işkence gördüğü, gasp edildiği Mavi Marmara saldırısının 12. yıl dönümündeki bu mücadele ve adalet arayışımız hala devam ediyor ve edecektir. Mavi Marmara'da 10 yiğit şehit düşmüştü. Şehitler Filistinli kardeşlerimizin direnişine direniş, gücüne güç, zaferine zafer katmaya vesile oldular. Onlardan biri de Üstadımız Şehit Ali Haydar Bengi'ydi. Üstad Şehit Ali Haydar Bengi, Kudüs Filistin özgürlük mücadelesinin bir parçası olduğunu 12. yılında bir kez daha dünyaya haykırıyor ve onurlu Filistin mücadelesinde Şehit Ali Haydar Bengi ve diğer şehitlerin gür sesi olmaya ve direniş ruhumuzu yükseltmeye devam edeceğiz. 800 gönüllüsünün ve tonlarca yükünün Gazze'ye ulaşımı engellenmişti. Ama Mavi Marmara İzzetli duruşu, gösterdiği üstün gayreti, kahramanlığı ve verdiği şehitlerinin bereketli kanı engellenememiş ve kardeşlerimize ulaşmıştı. Bu dava ümmetin senelerden beridir.
sahip çıkma davasıdır. Bu dava Müslümanların kırmızı çizgisi, olmazsa olmazlarındandır. Gazze'deki insanlık dışı abluka kalkmadan Mescid-i Aksa'daki iş ve destekçisi olmaya devam edeceğiz. Mescid-i Aksa, Gazze kardeşlerimizin acıları son bulana kadar biz Mavi Marmara'ya aktarmaya devam edeceğiz. Bu büyük davada atılacak işgali olmak üzere tüm dünyadaki adaletsizliklerin ortadan kalkması için vesile kılmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz.